Evet arkadaşlar, ben Delirus ve bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Five Nights at Freddy oynayacağız. Ben 3. geceye kadar geldim. Kendim hani bir oynayayım dedim. Şimdi beraber bakalım kaçıncı geceye kadar geleceğiz. İlk bir gece atlarım herhalde bu bölüm inşallah. Evet, başlayalım bakalım. Bu can sıkıntısı videosu olacak bu arada. Can sıkıntısı videoları artık hani seri olabilir eğer beğenirseniz. Bunun ikinci videosunu da koyacağım. Hani bunu yani ikinci serisi de var biliyorsunuz. Five Nights at Freddy. Evet, oyunumuz başladı. Evet, şimdi bir amcamız bir arıyor. Buranın patronu. Biz bu arada şeyiz. Oyuncakçıda güvenlik görevlisi sanırım. Tam oyuncakçı yerleri de yok aslında hani. Parti dükkanındayız sanırım. Aynen, parti dükkanındayız. Böyle. Adam işte konuşuyor falan. Mutekel diyerek onu kapatabiliriz. Oyunu çoğunuz biliyordur zaten. Şunların üçü bize doğru gelmeye çalışıyor. Biz de onları engellemeye çalışıyoruz. İşte bakıyoruz, şu kapıyı kapatıyoruz. Enerjimiz var. Bu saat 6 1 olacak birazdan. Saat 6'ya kadar da dayanmaya çalışacağız. Enerjimiz de bitiyor bu arada, bakın. İşte bunlara böyle bakacağız, kapayacağız. Hıp hızlı böyle bunlara bakacağız. Böyle böyle kapayacağız. 91 oldu bile bu arada. Evet, can sıkıntısı videoları seri olabilir. Eğer beğenirseniz tekrar söylüyorum. Beğendiğinizi yorum atarak veya beğenerek anlarım. <coughs> Şöyle sesim az gelmiş olabilir daha demin. Şu an iyidir. İyidir inşallah. 88 oldu bile. Şarjımız gerçekten çabuk bitiyor. Yani normal hiçbir şey kullanmasak bile şu. Yani şuranın ışığı. Burada gördüğünüz gibi Usage diye bir şey yazıyor. Bakın şimdi 2 oldu. Ne kadar çok şey elektrik yaptığımıza bağlı. Yani şunu açıyoruz bakın böyle. Mesela onu açarken bunu da açarsak bunlar bak açılmıyor zaten. Şöyle şöyle. Evet, 3 tane oldu da sonra kapandı. Yani bunun gibi şöyle bakın gördüğünüz gibi hani. Evet, hala bunlar da duruyor bu arada. Saat 1 oldu. Saat 6'ya kadar bu enerjiyle dayanmaya çalışacağız. Güç kaynağımız yetmiyor. Şeyin güç kaynağı. Yani gücü. Elektrik. Bak biraz çok geliyor herhalde. Isıyorlar. 80 oldu bile ya. Geri saydım. Hep hızlı. Bakalım.
Of. 79. Bunlar hala durduğu yerde duruyor. Buna da bakmayalım bari biraz. Bakalım. Oh, ne oluyor ya? What the fuck? Şu üçü. Bunun ikinci serisi de var. Sanırım 3 de vardı ama şu an bende 1 ve 2'si var. Bu videodan sonra ikisi gelebilir ya da başka bir sürpriz seriler olacak demiştim. Bu da seri olabilir. Ya bilmiyorum. Evet. Evet. Hala adamlar burada duruyor. Saat 2 oldu. İlk gece hani biraz kolay geçiyor ama ikinci gece gerçekten çok zor. Evet. Yani 1 kolay biraz. İkinci biraz daha zor. 3 ve 4 5 zor bayağı. En zor 5 ve 4. Ben 3. bölüme kadar gelebiliyorum. Yani 3. geceye kadar. Şöyle bekliyoruz. Bu arada bunlar güvenlik kamerası. Anlamışsınızdır ama. Şöyle şu bozuk sadece ses. Aha. Nerede? Bakın. Ay bakın bir tanesi yok olmuş. Buraya gelmiş. Bunlar böyle geliyor bize doğru. Buraya geliyor. Burası şunun arkası yani. Burası, burası. Yani şuradan baktığınızda o adam gözükmüyor eğer yanınızdaysa. Evet, hala duruyor. Bu arada şunlar hala duruyor. Tamam. Saat 3 oldu bu arada. 3 saatimiz daha var. Bakalım dayanabilecek miyiz? Evet, gitti. Yine bir yere gitti. Geri mi gitti, ileri mi gitti? Hı? Kızı yanıma da gelmiş olabilir kapıya. Burada da değil sanırım. Nerede? He, geri gitmiş. Hem geri geliyorlar hem geri. Yani hem geri hem ileri böyle geliyorlar. Bayağı 58 enerjimiz kaldı bu arada. 57. Yani enerji bitince direkt her yer kararıyor. Hiç açamıyoruz kamerayı. Onlar geliyor tabi. Oyun bitiyor yani. Bakalım. Hala duruyor hepsi yerinde. Bu aslında korku oyunu değil. Yani bence yani gerilim oyunu, hani geliyor böyle bize doğru, geriliyorsunuz yani. İnsan geriliyor yani. Evet.
Bakın yine yok. Burada mı? Burada mı? Oo, abi geliyor, bakın burada. Tam olarak göremiyorsunuz belki ama yani şurada. Abi bakın burada. Şimdi daha iyi gözüküyor. Bu ikisi hala burada değil mi? Ha, tamam. Yani şuraya gelirse bu kapıyı kapamak zorundayız. Ki daha çok enerji gidiyor kapıyı kapadığımızda. Ve saat 4 oldu. Ve 46 enerjimiz var. Çok kötü tabii ki de. İnşallah geçeriz yani ilk bir. Bu arada can sıkıntısı videoları rehber tarzında olacak. Ve seri olabilir. Tekrar söylüyorum. Yani bu video seri olabilir. Yani can sıkıntısı videosu olarak koyacağım bunu. Bunun ikincisini de çekeceğim bundan sonra. Five Nights at Freddy 2. Onun da can sıkıntısı. Eğer beğenirseniz serisini yaparız hep birlikte. Biraz korkarız, biraz eğleniriz. İstek seriler varsa. <gasps> Bu da abi, bu da yok. Bakın, bu burada mı? Kapının önünde, kapının önünde. Yani ama burada değil, o tarafta. Abi bu da yok. Abi. Abi bu geri gitmiş buradaki. Peki öteki? Abi öteki nerede? Abi. Burada da yok. Bir dakika. <gasps> Aa! Aa! <laughs> Oh. <laughs> Abi adamların nerede diye bakarken öldük. <laughs> Abi gerçekten korktum ya. Hani. Oh. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha bölümü geçemeden adam önümüze çıktı. Çok baktık, oyalandık gerçekten biraz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer serinin devamı için beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler.